Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine amenu ve amilussâlihâti enne lehum cennatin tecri min tahtiha'l enhâr. Kullama ruziqu minha min semeratin rizqan qalu hâzâ'llezî ruziknâ min qabl ve utu bihi muteşâbiha ve lehum fîhâ ezvâcun mutahharatun ve hum fîhâ halidûn. Habibim ya Muhammed, iman edip salih ameller işleyenlere şüphesiz kendileri için altlarından ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. Onlar ne zaman rızık olarak oradan herhangi bir meyveyi, herhangi bir meyveden rızıklandırılsalar, bu daha önce rızıklandırıldığımız şeydir derler. Çünkü bu cennet nimetleri kendilerine dünyadaki rızıklarıyla birbirine benzer şekilde verilir. Onlar için orada tertemiz zevceler de vardır ve onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. İnna Allahe la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Şüphesiz ki Allah kullarına doğru yolu göstermek için bir sivrisineği hatta küçüklük ve kıymetsizlikte ondan da öte daha aşağı bir şeyi misal getirmekten çekinmez. Ama iman edenler bunun Rablerinden gelen hak olduğunu hemen bilirler. İnkar edenlere gelince şimdi Allah misal olarak bununla neyi murad etti derler. Allah onunla birçok kimseyi dalalete atar, birçok kimseyi de hidayete erdirir. Fakat onunla ancak fasıkları dalalete düşürür.
Temsilat-ı Kur'aniye'deki, Kur'an'da verilen misallerdeki hikmeti fehmetmek, anlamak için Allah canibinden, Allah tarafından nur-u imanla bakmak lazımdır. Temsilat-ı Kur'aniye'deki hikmeti fehmetmek için Allah canibinden nur-u imanla bakmak lazımdır. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. O kimseler, o fasıklardır ki Allah'ın ahdini, ona verdikleri sözü katiyen kabulünden sonra bozarlar. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi, akrabalar ve müminler arasındaki irtibatı keserler ve yeryüzünde fesat çıkarırlar. İşte onlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Cenab-ı Hakk'ın ahdi, aldığı söz, meşiyet, dileme, hikmet, inayetin, ihsanın ipleriyle örülmüş nurani bir şerittir ki, Cenab-ı Hakk'ın ahdi, meşiyet, hikmet, inayetin ipleriyle örülmüş nurani bir şerittir ki, ezelden ebede kadar uzanmıştır. Bu nurani şerit kainatta nizam-ı umumi, umumi düzen şeklinde tecelli ederek, bu nurani şerit kainatta nizam-ı umumi, umumi düzen şeklinde tecelli ederek, görünerek silsilelerini kainatın envaına, her çeşidine, kainatın envaına, her çeşidine dağıtmış ve en acip silsilesini nev-i beşere, insan nev'ine uzatmıştır. Ve ruhu beşerde pek çok istidat ve kabiliyetlerin tohumlarını ekmiştir.
Fakat o istidatların terbiyesini ve neticesini cüz-i ihtiyarinin, insanın cüz'i iradesinin eline vermiştir. O cüz-i ihtiyarinin yularını da şeriatın ve delail-i nakliyenin, nakli delillerin eline vermiştir. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın ahdini bozmamak ve ifa etmek ancak o istidatların layık ve münasip oldukları yerlerine sarf etmekle olur. Cenab-ı Hakk'ın ahdini bozmamak ve ifa etmek ancak o istidatların layık ve münasip oldukları yerlerine sarf etmekle olur. Ahdin nakzı ise bozmak ve parçalamaktan ibarettir. Bu cümledeki emir iki kısımdır. Birisi teşri'i, dini bir hüküm koymaya dair. Birisi teşri'idir ki, sıla-i rahim ile tabir edilen akraba ve müminler arasında şer'an, dinen emredilen muvasala, irtibat hattıdır. Diğeri emri tekvinidir. Yaratılışa ait emirdir ki, fıtri kanunlar ile adetullah'ın tazammun ettiği, Allah'ın yaratılışa ait kanunlarının içinde olan emirlerdir. Mesela ilmin itası, verilmesi manen ameli emrediyor. Zekanın itası ilmi emrediyor. İstidadın bulunması, mesela ilmin itası, verilmesi manen ameli emrediyor. Zekanın itası ilmi emrediyor. İstidadın bulunması zekayı emrediyor ve hakeza. Bunun gibi aklın verilmesi marifetullah'ı, Allah'ı tanımayı, kudretin verilmesi çalışmayı, cesaretin verilmesi cihadı manen ve tekvinen, yaratılış gereği olarak, manen ve tekvinen yaratılış gereği olarak emrediyor. İşte o fasıklar bu gibi şeylerin arasında şer'an ve tekvinen tesis edilen muvasala hattını kesiyorlar. Mesela onların akılları marifetullah'a, zekaları ilme küs olduğu gibi onların akılları marifetullah'a, zekaları ilme küs olduğu gibi akrabalara ve müminlere dahi dargın olup gidip gelmiyorlar. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum thumme yumitukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun. Thumme yumitukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun. Ey kafirler! Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz ki siz ölüler idiniz de size o hayat verdi. Sonra sizi öldürecek, sonra sizi tekrar diriltecek. Sonra da ancak ona döndürüleceksiniz. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şeyin alim. Yerde ne varsa hepsini sizin için yaratan, sonra göğü yaratmayı kastedip onları 7 kat sema olarak tanzim eden odur. Ve o her şeyi hakkıyla bilendir. 7 kat sema için bakınız kaynak Lemalar 12. lema, İşaretül İcaz 239.